Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün menekşeleri yapraktan çoğaltma ile ilgili dört farklı yöntem paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Menekşeleri yapraktan çoğaltmak inanın çok çok kolay. Bu anlattıklarıma dikkat ederseniz siz de menekşelerinizi rahatlıkla çoğaltabilirsiniz. Bunlar benim çoğaltmış olduğum menekşelerim. Şunlar anaç olanlardı. Bunlardan çoğaltarak gördüğünüz gibi bir sürü yavru menekşe elde ettim. Öncelikle şu yöntemi göstereyim. Daha önce bunu aslında sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Bu şekilde peynir kutuları kullanıyorum. Bu kutuların içerisine yapraktan yaprakları dikiyorum ve gördüğünüz gibi bakın hepsi de hemen hemen çıkmaya başladı. Bunda dikkat etmeniz gereken tek önemli nokta saksının, bakın kullanmış olduğum kabın derinliğinin az olması. Derinlik ne kadar az olursa o kadar hızlı bir şekilde yapraklar oluşuyor. Bitki kök vermeye zaman harcamadığı için daha hızlı bir şekilde yapraklar oluşuyor ve bitki hemen gelişim gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi bakın şu büyüklüğe ulaştığında artık bunu farklı bir saksıya alarak gelişimine orada devam etmesini sağlayabilirsiniz. Diğer yöntem ise bakın bu şekilde bardaklar kullanmak. Daha önce bunu da sizlerle paylaşmıştım aslında. Bardaktan da bakın bu da yine aynı şekilde derinliği az olan kaplar. Pet bardaklar da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde sukulentleri, kaktüsleri diktiğim kapları kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bakın bunda da çok hızlı bir şekilde büyüdü ve gelişim gösterdi. Diğer yöntem bakın en kolayı, en hızlı olan yöntem de bu şekilde yosuna dikmek. Şu, bakın ben bu yosuna menekşeleri diktim, yılbaşı çiçeklerini diktim ve gerçekten diker dikmez o kadar hızlı bir şekilde yosunda oluşuyor ki kökler. Hemen bakın gördüğünüz gibi bir ay içerisinde bu şekilde büyümeye başladı. Yosun gerçekten çok daha hızlı bir şekilde sonuç veriyor. Bu anlatacağım yöntemlere oranla yosunu, en çok yosunu tavsiye ederim. Çünkü yosunla gerçekten çok daha hızlı bir şekilde köklenmesini ve gelişmesini sağlayabilirsiniz. Bu yaprakların birçoğunu daha yeni koydum. Bakın şöyle yaprağı kırıp yine kırdığınızda da böyle dikebilirsiniz. Yaprağın bir kısmını kırıp bu şekilde onu da dikerseniz yine yapraklar köklenecek ve kısa bir süre içerisinde nem, nemli bir ortam olduğu için kısa bir süre içerisinde kökler oluşacaktır. Özellikle kapağını da kapalı tutarsanız nemli ortamı muhafaza edeceği için ve yosunlar nemi barın içine hapsettiği için hızlı bir şekilde köklenme olacaktır. Yosun bulamıyorsanız mesela bu anlattıklarımın dışında suda köklendirmeyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Suda köklendirmek çok daha kolay. Bakın bunu on beş gün kadar önce bu şekilde bir suyun içerisine koydum. Pet şişenin içerisine koydum. Gördüğünüz gibi kökler çok güzel bir şekilde oluştu. Ne kadar iyi köklenirse o kadar iyi toprağa tutunur. İyice köklenmesini bekleyin. Daha sonra toprağa dikebilirsiniz. Bu şekilde dibine çok girmesin. Ve ben bunu bilerek kullandım. Çünkü yaprak uçlarına falan e, su temas ettiğinde çürümeler meydana gelebiliyor. O yüzden bu şekilde pet şişeleri kullanmanızı tavsiye ederim. Ki suda köklendirmek daha kolay çünkü toprakta köklendirmede bazen dikkat edemeyebiliyorsunuz. Toprağı çok fazla suladığınızda yaprak çürümeye başlıyor ve az sulama yaptığınızda da maalesef kurumaya başlıyor kökler. O yüzden belki toprakta köklendirmede sıkıntı yaşayanlar özellikle suda bu şekilde köklenmesini sağlayabilir. Daha sonra saksıya alabilirsiniz. Ama dediğim gibi en kolay yöntem bu şekilde yosunda köklendirmek arkadaşlar. İnanın yosunda o kadar hızlı kökleniyor ki siz anlayamayacaksınız bile ne kadar hızlı büyüdüğünü. Şuraya bakın, bu artık mesela saksıya dikme konumuna gelmiş. Bunları birazdan saksıya alacağım ve saksıda çoğalmasını, büyümesini, iyice yayılmasını sağlayacağım. Tabii ki bunları bu şekilde çoğalttıktan sonra koyacağınız yerin konumu da önemli arkadaşlar. Bol ışık alan bir yere koymazsanız bitkinizi maalesef e, gelişim göstermez, kökler yayılmaz. Menekşeler aydınlık ortamları severler. Işık alan aydınlık yerlere koyarsanız daha hızlı bir şekilde köklenir ve gelişim gösterirler. Yavrular hızlı bir şekilde çoğalır. Bunun yanı sıra sizlere tavsiyem biraz bitki besini de verebilirsiniz. Hazır bitki besini kullanabilirsiniz veya benim her zaman yaptığım gibi muz kabuğu suyu veya sarımsaklı ve aspirinli su, yumurta kabuğu suyu, bu, ta-, bu tarz besinleri verirseniz bitkileriniz daha hızlı bir şekilde gelişir. Daha hızlı bir şekilde yavrular büyür. Bunlara dikkat edebilirsiniz ama en önemlisi bol ışık alan aydınlık yerler olması arkadaşlar. Çiçek açması için de yavruların gelişmesi için de özellikle aydınlık ortamlara koymanızı tavsiye ederim. Ve nemli ortamları, menekşeler özellikle nemli ortamları severler. Nemli ortamlara koyarsanız da yine gelişimleri daha iyi olacaktır. Sulama konusuna da dikkat edin arkadaşlar. Menekşeler çok fazla sulanmayı sevmez. Fazla sulama yaptığınızda maalesef köklerde çürümeler meydana gelir. Toprağı kontrol edin. Böyle elinizle toprağa dokunun. Toprak çok toprak nemli ise fazla sulama yapmayın. Mesela bakın ben bunu çok fazla sulamışım. O yüzden şimdi bunlara kesinlikle tekrar sulama yapmayacağım. Dış saksı olması da önemli. Drenajın sağlanması için ya saksı altlarına delik delin arkadaşlar ya da bu şekilde dış saksı kullanır. Aksi halde e, saksının dibinde sular birikeceği için dış saksı olmadığı takdirde saksının dibinde sular birikir ve maalesef çiçeklerinizin sineklenmesine sebep olabilir. Siz de bu anlattıklarıma dikkat ederek menekşelerinize bakım yapabilir ve menekşelerinizi bu şekilde çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de anlatacaklarım bu kadardı. dört farklı yöntemle siz de menekşelerinizi çoğaltabilirsiniz. Hangisi size kolay geliyorsa o yöntemi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar her konuya değinmeye çalıştım. Yine de bunların dışında sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yine oradan da bana yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresim Beril'in Hunerleri. Aşağıya linkini bırakıyorum. Oradan da bana ulaşıp sorularınızı yöneltebilirsiniz. Beril'in Hunerleri YouTube kanalında çiçek ve bahçe bakımı konusunda sürekli videolar paylaşmaya çalışıyorum. Siz de yeni videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.